Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Üçüncü devreye hepiniz hoş geldiniz. Bugün transfer gündemi yine cayır cayır adamım. Gerçekten e, hem Icardi mevzusu hem de e, son bir birkaç saat içerisinde, tabii siz bu videoyu çektikten birkaç saat sonra izleyeceksiniz. E, haber gelir gelmez ben de videoya başladım arkadaşlar. E, Alexander Djiku. Adını yanlış okumuyorum değil mi? Maçkolik'ten de açtım. Şimdi artık yeni sistem geldi Maçkolik'e. E, oyuncunun isminin altında okunuşu da e, sesli olarak <laughs> telaffuz ediliyor. Yani yanlış okumayalım işte Diku, Dijiku, Jiku, a, ne yani adamın adı. Şimdi bu arada e, yeni transferimizin, Fenerbahçe'nin yeni transferinin adını Maçkolik'ten e, sesli olarak dinleyip yanlış telaffuz etmemek isteyen kardeşim bir abone ol tuşuna basarsan eğer, biliyorum baktın yani, çünkü ben de baktım, anladın mı? <laughs> Bu bakımdan e, bir abone olsan ben de videoya başlayayım. Icardi. Icardi olayı bitti arkadaşlar. E, on milyon euroya e, bir sene daha Icardi Galatasaray'la beraber olacak. E, Wanda Nara'ya da e, bir milyon euro kadar bedel. Neticede kendisi de menajeri biliyorsunuz. İmza parası istememiş e, çıkan habere göre. Bu arada tabii sözleşmenin detayı e, net olarak paylaşılacaktır. Ama e, şu anki aldığımız son duyum bu. Yani on milyon euro ve e, Wanda'ya da bir milyon euro şeklinde imza parası almayacak arkadaşlar. E, bir sezonluk bir sözleşme olacak bu ve Galatasaray'ın aşkı olmaya devam edecek. Yani geçtiğimiz sezonun altına düşmez diye düşünüyorum Icardi için. Ee, sadece yedi sekiz milyon euroya bitebilecek bir transfer neden on milyon euroya kadar çıktı? Orası apayrı bir mevzu ama Icardi e, ve eşi parayı sevdikleri için e, çok gerek var mıydı noktasında tartışmayacağım bu mevzuyu. Neticede Icardi'yi bir yıl daha tutacaksanız eğer bu paralara çıkmak durumundasınız. Bu bakımdan e, Galatasaray yönetimini ben son derece başarılı buluyorum. Paredes'i istiyorum derse eğer yanımda, yani Icardi derse ki eğer işte ben Paredes'i istiyorum yanımda, e, o zaman yönetim biraz sıkıntıya girebilir mi? Çünkü e, Paredes'in de biliyorsunuz çok ciddi teklifler var onun için. Yani e, Galatasaray'ın verdiği rakamların çok çok üstüne çıkan teklifler var. Arabistan'dan da teklifler var bu arada ve bunları değerlendirecek Paredes, sonra da tekrar e, Galatasaray'a cevabını iletecektir. Şimdi Icardi kalırsa eğer Paredes gelir mi? Yani Icardi daha önce e, anlaşmış olsaydı bu sezon için e, Paredes daha erken gelebilir miydi? Bana göre gelebilirdi. Bu iş bu kadar uzamazdı ama Icardi'nin dediğim gibi durumu çok geç netlik kazandı bana göre. Neticede lig biteli bir buçuk ay, iki aya yakın bir süre geçti ve bu bakımdan da e, Icardi bir yıl daha Galatasaray'da olacak ve bana göre keyifli bir sezon olacak. Yani geçen sezonun altına düşmez rakamsal olarak.
Sadece e, şimdi Galatasaray'da bir hal tavır vardır. İşte rahattır oyuncular, anladın mı? Saha içinde e, elinden geleni yapıyorsa oyuncu, katkı veriyorsa eğer sosyal hayatına işte çok fazla karışılmaz. Icardi de biliyorsunuz özgür ruhlu bir, bir insan zaten. Sürekli işte şehir, ülke dışına çıkıyor olması, işte Wanda'nın yanına gidiyor olması falan. Yani Wanda resmen e, Galatasaray gündeminin tam ortasında şu an yani. Özellikle geçen sezondan itibaren şu ana kadar geçen sürede e, bu bakımdan Icardi artık bir yıl daha Galatasaray'da arkadaşlar, onu net olarak söyleyeyim. Şimdi Becao ile alakalı e, birkaç arkadaş da sormuş. Tekrardan bir e, üstünden geçelim, en son durum ne şeklinde. Şimdi Szalai işi bitti arkadaşlar. Muhtemelen on dört milyon euro kadar bir rakama e, Szalai'nin Union Berlin'de olan sözleşmesi bugün yarın imzalanacaktır. Zaten menajeri de e, menajer de geldi zaten Union Berlin'den. İstanbul'a geldi. Sözleşmenin detaylarını e, görüşmek için. Yani geldi ve muhtemelen işi bitirecektir. on dört milyon euro e, güzel bir para. Yani dünkü videoda da söylemiştim zaten bu arada. Dünkü videoda Szalai'yi konuştuk. Fazla o yüzden e, şu an detayına girmeyeceğim ama ne demiştim? İşte on beş ve on beşin üstü bana göre başarıdır diye. on dört de fena değildir. Yani e, kötünün iyisidir. E, daha yüksek olabilir miydi? Bu seneki performansına bağlı olarak tabii ki de daha yüksek olabilirdi ama şimdi benim e, canımın sıkıldığı bir nokta var. Burada Becao ile alakalı. Yani on dört milyon euro kadar bir paraya Szalai'yi satıp e, on milyon eurolara kadar Becao'ya zorlanmak, yani Becao'yu on dört milyon, on milyon euroya kadar zorlamak ne kadar doğru? Yani e, transfer stratejisi e, çıkılabilecek en üst seviye bu mu mesela? Bu apayrı bir konu bence. Çünkü strateji ne? Yani strateji para kazandığınız bir ortamda özellikle. Çünkü baktığımız zaman şu an Szalai'nin transferinden gelecek olan para haricinde bir otuz milyon euroluk bir girdi var şu an Fenerbahçe'nin kasasına ve on dört milyon euro ile beraber bu kırk beş milyon euroyu bulacak. Yani bonusları falan saymıyorum. Ee, on dört milyon euro kadar bir para geldikten sonra Fenerbahçe'nin kasasına çok ciddi bir para girecek ve e, hala transfer yapmaya devam edecek aslında Fenerbahçe. İşte e, bugün baktığımda e, teklif gelebilecek oyuncular arasında işte Osayi var. Biliyorsunuz ki bu on milyon euro kadar bir paraya. Onun haricinde Crespo var mesela. Yani Crespo'ya da bir teklif yapıldı. Denildi ki e, on milyon euro teklifi getir ya da benim sana vereceğim para bu. Crespo denildi kendisine zaten. Yani benim burada anlamadığım nokta strateji ne? Yani strateji Dzeko mu? Umut Nayir mi? Şu bakımdan soruyorum onu. Şimdi Dzeko'yu alırsınız bir yıl şampiyon yapsın diye. Ee, sonrasında ondan çok maddi bir performans bekleyemezsiniz Fenerbahçe'den ayrılırken. Ama Umut Nayir öyle değil. Yani Umut Nayır'ı bugün Fenerbahçe bir yıl veya iki yıl oynatıp sonrasında başka bir takıma gönderebilir ve para kazanabilir bu noktada. Ee, Zaha transferinin de zaten bu yüzden çok üstünde duruluyor. Çünkü e, Zaha'da Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'de oynadıktan sonra Arabistan'a gidebilir. Ve bundan Fenerbahçe bir e, para elde edebilir. Yani Zaha e, hem yeteneğiyle hem sahadaki çabukluğuyla aslında çok kulübün kapısında yattığı bir oyuncu ve e, Arabistan tarafından şu an zaten kendisine teklifleri var ama şu an gitmek istemiyor. Yani şu an Avrupa'da oynamak istediği için, işte Avrupa kupalarında da oynamak istediği için e, şu an Fenerbahçe'nin önde olduğunu biliyoruz. Crystal Palace ve Lazio'nun hala masada olduğunu biliyoruz. Lazio, Lazio ihtimalinin çok yüksek olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü e, şöyle bir durum vardı. İşte bunu da zaten fazlasıyla konuştuk. Yani konuyu çok fazla dağıtmayacağım ama söylemem gerekiyor. E, şu an en fazla kazanan oyuncu Immobile zaten. Yani yaklaşık dört milyon euro kadar para kazanıyor. Ee, Vedat Muriç de zaten biliyorsunuz işte iki milyon euro kadar para kazanıyordu ve en çok kazanan üçüncü oyuncuydu Lazio'da. Bu bakımdan Fenerbahçe'nin çıktığı paralara çıkma şansı yok. Fenerbahçe'nin şu an e, Zaha'ya teklifi altı altı buçuk milyon euroya kadar varan bir teklifi var. İmza parası var ve e, gerçekten güzel bir teklif sundu Zaha'ya. Bu bakımdan şu an transferdeki en e, önde isim, önde takım Fenerbahçe diye düşünüyorum. Ve e, son dakikada gelen bir transfer haberi, videonun başında da söylemiştim zaten. Alexander Djiku e, artık Fenerbahçe'de, kendisi İstanbul'a davet edildi. E, yaklaşık birkaç saat önce. Yarın muhtemelen İstanbul'da olacaktır. Sağlık kontrolünün ardından da e, imzayı atacaktır. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun diyelim. Djiku'yu biraz e, üstünkörü değineyim. Şöyle bir yirmi sekiz yaşında sağ stoper kendisi. Ee, tabii Szalai gittikten sonra işte yerine Becao düşünülüyor. Onun haricinde alternatif başka isimlere bakılabilir. on milyon euro kadar bir paraya eğer Becao bitmezse ki bu kadar ısrarın amacı ne yani? Ben onu da anlamış değilim. Ee, yaşı gayet uygun. Ee, bir nokta yedi milyon euro maaş istemiş. üç yıllık sözleşme istemiş ve bir buçuk milyon euro imza parası e, söz konusu onun transferinde. Şimdi bu rakamlar tabii ki de transfer bittikten sonra netleşecektir. E, kulüpte bir açıklama yapacaktır ama e, bana göre gayet mantıklı bir hareket. Kendisi zaten bir doksan bir boyunda galiba, yanlış bilmiyorsam. E, Serdar Aziz çok fazla e, düşünülmeyecektir diye düşünüyorum. Neticede o tarafı tamamladığın zaman yerine bir tek sol stoper kalıyor. Luan Peres var. E, onun haricinde Samet var. Samet düşünülmüyor zaten biliyorsunuz. Serdar Aziz de aynı şekilde, yani veto olarak anlarım ben bunu. Bu bakımdan e, sağ stoper transferi tamamlanmıştır. Beşiktaş'ta da görüşmüştü menajeri ve Fenerbahçe ile anlaşmaya vardı. E, Djiku'nun menajeri diyelim arkadaşlar. Onun da haberini erkenden vermiş olalım. Ee, dediğim gibi transfer gündemi bugünlük bu şekilde. Tabii sürekli takip ediyoruz ve gündem çok çabuk değişiyor. Ee, bu bakımdan çok fazla yetişemiyoruz kendi işlerimizle de ilgilendiğimiz için ama e, en erken şekilde videoları çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yedi yüz aboneye adım adım ilerliyoruz ve artık yedi yüz abone olalım yani, anladın mı? Şu abone ol tuşuna bas yani. Yani e, yüzde yetmişe yüzde otuzluk bir kesim var. Abone olmadan izleyen büyük bir topluluk var. Ee, Özellikle o kardeşlerime sesleniyorum. Abilerime, kardeşlerime abone olursan eğer çok mutlu olurum diyerek sözümü noktalayayım arkadaşlar. Videoyu beğendiysen bir like atarsan eğer çok mutlu olurum. Bildirimleri de açmayı unutma. Kendine çok iyi bak.